Evet arkadaşlar, yolumuza devam ediyoruz. Neyle? Tabii ki de diş macunuyla sabah ve akşam kullanıyoruz arkadaşlar. Evet, günde en az iki kere sabah ve akşam bir diş macunu ve üç ayda bir değiştirilmiş bir diş fırçası yardımıyla dişlerimizi ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir sabah bir de akşam yatmadan önce tabii ki de kullanıyoruz ve temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi diş macunu arkadaşlar, diş macunu da neredeyse her evde olan bir maddedir arkadaşlar. Tabii bunu kullanırken biz nelere dikkat etmeliyiz? Önce onun üzerinde duralım. Arkadaşlar bir kere bunu kullanırken yutmamalıyız. Eğer yutarsak hemen biz burada yazmışız kansere ve zeka geriliğine ne yapabilir? Sebep olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla diş macunu ağzımıza kullandığımızda ağzımızı iyice temizliyoruz ve kesinlikle dişimizi fırçalarken yutmuyoruz arkadaşlar. Çünkü neden? Kansere ve zeka geriliğine sebep olabilir. Şimdi tabii E, diş macunu da yine bir önceki söylediğimiz kimyasal maddeler gibi baziktir. Yani pH'i yediden büyüktür arkadaşlar. Baziktir ve aynı zamanda da e, yapısında bol miktarda ne vardır arkadaşlar? Flor ve kalsiyum maddeleri vardır diyoruz. Tabii diş macunu ne işe yarar arkadaşlar? Ona da bahsedersek diş macunu bir kere ağız içi yediğimiz besinlerin kalıntılarını, ağız kenarı olur, dil olur. Hatta dilimizi bile arkadaşlar hafif böyle etrafını ovalayarak hafifçe bir diş fırçasıyla temizlik yapabiliriz. Ağız içi kenarları, dil üstü kenarları falan diş fırçasıyla güzelce hafif bir ovalamayla temizleyebiliriz. Yani dolayısıyla birincisi diş macunu nasıl temizlik ürünleri evimizin içini temizliyorsa diş macunu da ağzımızın içini genel olarak temizliyor arkadaşlar. Bunun dışında tabii ki de temizleme yaptığı için dişlerimizin çürümesini önlüyor. Aynı zamanda da ağız içi bakteri plaklarının oluşumunu da önlemiş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla tekrar söylersek diş macunu bazik olup kullanırken yutulmaması gerekiyor ve içerisinde bol miktarda flor ve kalsiyum maddeleri vardır arkadaşlar. Anlatmaya devam ediyoruz. Sırada ne var arkadaşlar? Çamaşır suyu. Şimdi evlerde genel olarak bu temizlik ürünlerini koyduğumuz dolabı açıp şöyle baktığımızda arkadaşlar orada ne vardır? Kireç çözücüsü, yağ çözücüsü e, gibi gibi birçok madde vardır. Tabi bunun yanında ne var arkadaşlar? Çamaşır suyu da var. Farklı farklı markalar altında. Tabi bunu kullanmak tabi evde ne kadar doğru ya da nasıl kullanmalıyız? Lütfen bu tarz kimyasal maddeleri kullanırken kullanıcının dikkatine yazan kısımları muhakkak okumalıyız. Çünkü belki baktığınızda en tehlikeli maddelerden birisi bu arkadaşlar, evde bulundurduğumuz. Görüntü olarak baktığınızda şeffaf, berrak bir görüntüsü vardır. Ama tabii ki de suyla kıyasladığımızda görünüm hemen hemen neredeyse aynı olabilir. Ama yoğunluk bakımından tabii ki de daha yoğun bir kıvama sahiptir. Kim? Çamaşır suyu. O yüzden görüntü benzerliğinden dolayı çocukların erişemeyeceği yerlerde bunları ne yapmak zorundayız? Muhafaza etmek zorundayız. İkinci olarak arkadaşlar evde biraz sonra belki onu da anlatacağız bir sonraki videolarımızda ama onu da şimdi söyleyeyim. İkinci olarak bunun tam zıttı olan, çünkü neden? Çamaşır suyu burada da gördüğünüz gibi hemen şurada yazmışız. Bazik bir madde demişiz ki bazik maddelerin zaten pH'ının yediden büyük olduğunu daha önce de biz ne yapmıştık? Söylemiştik. Bunun tam zıttı olan ne var arkadaşlar ki dün neredeyse birkaç saat bununla uğraştık. Çaydanın dibindeki kireci sökmek için doğal yöntemler kullandık. Ama tabii ki de doğal yöntem yetmediği zamanlar nitrik asit kökenli e, kireç çözücüler de kullanmak zorunda kalabiliyoruz. Çok başvurduğumuz bir yöntem değil ama kullanmak zorunda kaldığımızda kullanabiliyoruz. Sadece şuna dikkat etmeliyiz. Kireç çözücü de yine asidik kökenli bir madde, kuvvetli bir asitten yapıldığı için yine çamaşır suyu gibi bu da çocukların erişemeyeceği yerde saklanmalı. Çünkü arkadaşlar bu maddelerdeki en büyük tehlike ne biliyor musunuz? Bu maddelerdeki en büyük tehlike su Yani görünüm olarak suya benzemesidir. Tabii ki de yoğunluk olarak farklı ama görünüm olarak suya benziyor. Zaten kimyada arkadaşlar bizim en çok en çok da demeyeyim de genel olarak karşılaştığımız kazalardan bazıları da su zannedip de tükettiğimiz, anlık tükettiğimiz, içtiğimiz bazı kimyasal maddelerden dolayı ciddi yaralanmalar da meydana gelebilmekte. O yüzden çocuklardan uzak tutmalıyız ve çocuklara da bu maddeleri bir şekilde yaşlarına uygun bir şekilde anlatmalıyız arkadaşlar. Şimdi tabii burayı çok uzatmadan çamaşır suyu nedir? Arkadaşlar çamaşır suyu bir sodyum, bir klor, bir oksijen. Yani formülünde bir sodyum, bir klor, bir oksijen atomunun bulunduğu tabii ki de sodyum hipoklorit bileşiğidir arkadaşlar. N A C L O. Birinci bilmemiz gereken şey formülü. Neymiş? N A C L O. Peki nedir arkadaşlar? Mikrop öldürücüdür ama aynı zamanda da ağartıcıdır. Arkadaşlar bakın beyaz özellikle giysilerimizi ağartmada faydalanırız ee, gibi işim ve aynı zamanda da arkadaşlar biz bunu nerede kullanıyoruz? Tabii ki de tuvalet, banyo ve temizlikte kullanıyoruz arkadaşlar. Çamaşır suyunun yanında bilinmesi gereken bir diğer özellik de tabii ki de tuvalet ve banyo temizliğinde kullanılmasıdır. Ama kullanırken de şuna çok çok dikkat etmeliyiz. Çamaşır suyunu e, kesinlikle ve kesinlikle asidik kökenli bir e, maddeyle ne yapmamalıyız arkadaşlar? Karıştırmamalıyız. Çünkü karıştırdığımız zaman şuraya kocaman yazalım. Klor gazı çok zehirli bir gazdır. Biz asidik kökenli bir nitrik asit olur, tuz ruhu olur, H C L. Bu maddeyi biz tutup da çamaşır suyuyla daha etkili bir temizlik yapacağız derken karıştırıyorsak eğer açığa çıkacak gaz bizim hayatımıza neden olabilir? Çünkü insanın hayatı bu kadar ucuz değil arkadaşlar. O yüzden kullandığımız madde nedir ne değildir okuyup ondan sonra kullanmak zorundayız. Evet, bir sonraki kimyasal maddemizle videomuza devam ediyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.